Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle oldukça derin ama bir o kadar da hayatın içinden bir konudan konuşmak istiyorum. Koşullu sevgiyle büyüyen çocukların yetişkinlikte neden mükemmelliyetçiliğe yöneldiği. Belki çevrende, belki kendinde görüyorsundur. İnsanlar bazen öyle güçlü, öyle kontrollü, öyle başarılı görünür ki. Ama içlerinde çok daha kırılgan, yorgun bir yan taşırlar. Ve bu yan genellikle çocuklukta atılan bir tohumun sonucudur. Koşullu sevgi çocuğa verilen şu mesaj gibidir. Seni olduğun için değil, yaptıkların için seviyorum. Başarılı olduğunda sevgi var, uslu olduğunda kabul var, duygularını sakladığında aferin var. Ama çocuk olduğun halinle yeterince kendin olduğunda belki o kadar da ilgi yok. Belki o kadar da güvenli değil. Ve işte tam burada çocuk zihninde bir denklem oluşturur. Hatalı olursam sevilmem. Bu o kadar güçlü bir inançtır ki çocuk sadece davranışlarını değil, duygularını da buna göre şekillendirmeye başlar. Hata yapmaktan korkar, duygularını gizler ve hep daha fazla çabalar. Hep daha iyi olmaya çalışır. Sonra büyür, yetişkin olur. Ama o formül değişmez. Artık anne baba yoktur belki ama onların sesi iç ses haline gelmiştir. Daha iyi olabilirdi. Biraz daha çabalasaydın. Yetersizsin. İşte mükemmelliyetçilik de burada kök salmaya başlar. Mükemmelliyetçi insanlar genelde dışarıdan çok güçlü görünürler. Disiplinlidirler, kontrol sahibidirler, planlıdırlar. Ama içlerinde büyük bir kaygı vardır. Yanlış yapma kaygısı. Çünkü hata yapmak onlar için sadece hata değildir. Değer kaybetmenin işaretidir. Sevilmeme ihtimalidir, reddedilme korkusudur. Bu yüzden mükemmelliyetçi biri için bir proje asla tamamlanmış hissettirmez. Aldığı övgü asla yeterli gelmez. İlişkilerinde hep daha fazlasını verme ihtiyacı hisseder. Yani sürekli bir ispat çabası, sürekli bir kendini kanıtlama hali. Dışarıdan başarı gibi görünse de iç dünyasında insanı çok yoran bir döngüdür bu. Koşullu sevgiyle büyüyenlerde genellikle bir başka ortak özellik daha vardır. Duygularını göstermekte zorlanma. Çocukken ağlaması abartı, üzüntüsü gereksiz, öfkesi ayıp bulunmuş olabilir. Bu durumda çocuk şunu öğrenir. Duygularım görünür olursa başım belaya girer. Yetişkin olduğunda da aynı düzeni sürdürür. Duygusallık ona zayıflık gibi gelir, içini açmak güvenli değildir. Yakın ilişkilerde kırılma ihtimali onu korkutur. Çünkü çocukluğunda duyguları nedeniyle cezalandırılmış ya da reddedilmiştir. O yüzden çoğu zaman kontrollü, mesafeli, sorun yok diyen, her şeyi halleden bir yetişkin olarak karşımıza çıkar.
Ama aslında o yetişkinin içinde hala sevilmek için çabalayan küçük bir çocuk vardır. Bu noktada şunu fark etmek çok önemli. Mükemmelliyetçilik bir karakter değil, bir savunma mekanizmasıdır. İnsan mükemmel olmayı sevdiği için değil, mükemmel olmadığında yaşayacağını düşündüğü şeyden korktuğu için böyle davranır. Hata yaparsa kabul görmeyeceğini düşündüğü için. Dinlenirse tembel damgası yiyeceğini sandığı için. Kendini olduğu gibi bırakırsa sevilmeyeceğine inandığı için. Yani mükemmellik aslında bir zırhtır. Kırılmamak için giyilen bir zırh. Peki bu döngüyü fark ettiğimizde ne olur? Aslında farkındalık dönüşümün ilk adımıdır. Çünkü insan ancak gördüğünü değiştirebilir. Kendine şu soruları sormaya başladığında yepyeni bir kapı açılır. Ben neden bu kadar çabalıyorum? Bu mükemmelliyetçilik benim ihtiyacım mı, bana mı öğretildi? Sevgi kazanılan bir şey mi gerçekten? Bugün hala çocukluğumdaki korkularla mı yaşıyorum? Bu soruların cevabı bazen acıtır ama bir yandan da özgürleştirir. Çünkü yetişkin olduğunda sevgiye ulaşmak için savaşmak gerekmez. Hata yapma hakkı vardır. Kırılma, duygularını gösterme, dinlenme, eksik olma. Bunların hepsi insan olmanın bir parçasıdır. Ve en güzeli bunları yeniden öğrenmek mümkündür. Şefkat bu süreçte en önemli anahtar. Kendine karşı yumuşak olmayı öğrenmek, hata yaptığında kendini cezalandırmamak, mükemmel olamadığın günlerde kendini kötü hissetmemek, duygularına alan açmak, kusurlarını insan olmanın doğal bir parçası olarak görmek. Bunlar bir günde olmaz ama yolculuk böyle başlar. Mükemmelliyetçiliğin kökenini anlamak ve bunu dönüştürmek, insanın kendi içindeki o küçük çocuğa şu mesajı vermesi gibidir. Artık güvendesin. Sevilmek için savaşmaya gerek yok. Bugün bu bölümü dinlerken belki içinden bir şeyler geçti, belki bazı duygular hissettin. Bu çok normal. Çünkü koşullu sevginin izleri çoğu zaman yetişkinliğe sessizce taşınır ve biz ancak fark ettiğimizde yüzleşmeye başlarız. Unutma, bu bir yolculuk ve bu yolculukta atılan her adım seni biraz daha kendine yaklaştırır. Benimle olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.